Evet. Bu vid- şimdi bu parodi klip çektim ben. Ee, ondan önce bir açıklama videosu çekeyim dedim. Çünkü e, eğer siz yani direkt ön video olmadan bunu izlerseniz aynı şöyle olacaksınız. İzleyin. üç, iki, bir. <gasps> O ne? O ne? Çocuk ne yapıyor orada? Çocuk! Çocuk! Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dersiniz arkadaşlar. O yüzden ilk şey parodi klip çekeceğimin haberini vereyim de siz benim örnek verdiğim gibi olmayasınız arkadaşlar. Ya doğru dedim. Yani bilim insanlarının gerçeklerini çekecektim ama bazı işler ters gitti. Yarın okullar açılıyor sonuçta. Yani okula gideceğim yani. O yüzden e, direkt parodi klip çekeyim. Hem de o söylediğim konu çok uzun. O yüzden olmayacaktı. Ama çekmeyi deneyeceğim. Yani işte şimdi Şapşik'le beraber çektik bu videoyu. Umarım beğenirsiniz. Bazen kaymalar olmuş olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. üç deyince başlıyoruz. Bekle. bir, iki, üç. Görüşürüz.
Boş ver de gitsin. Allah büyük. Her acının bir ahı vardır. Bir oh çekersin, biter her şey. Bugün yine bana bana ağlamak düşer. Çıra gibi yana yana kül olmak düşer. Bugün yine bana bana ah çekmek düşer. Ne söyledim, ne söyledim sana, ne söyledim ki vurdun kapıyı gittin. Be vicdansız, be insafsızın kızı, ben nankör kedi, İnsan bir şey söyle. Sevmek dedin sevmedik mi? Aşka boyun eğmedik mi? Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi döne döne Savrulmak düşer. Bugün yine bana bana of çekmek düşer. Bugün yine bana bana ağlamak düşer. Çıra gibi yana yana kül olmak düşer. Bugün yine bana bana ah çekmek düşer. Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi döne döne savrulmak düşer. Bugün yine bana bana of çekmek düşer. Bugün yine bana bana ağlamak düşer. Çıra gibi yana yana kül olmak düşer. Bugün yine bana bana ah çekmek düşer.